Sana yardım edebilirim eğer sen de bana yardım edersen.
İhanet bize yakışmaz.
Ben gidip Eşref'e her şeyi anlatacağım. Böyle böyle.
Yalvaracağım, yakaracağım.
Her şey ortaya çıkabilir. Ya Çiğdem her şeyi anlatırsa Eşref'e?
Ne anlattın Serdar'a?
Her şeyi anlattım.
Eşref Rüya'da bomba bir 11. bölüm bizleri bekliyor. 11. bölümün fragmanında ters köşe olduğunu düşünenler Kadir'in komiser Çiğdem sayesinde tespitteki dinleme cihazını çözüp Eşref'i kandırma yoluna gidecek diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. İki gün önce yaptığımız uzun analizde Kadir'in bu şekilde Çiğdem tarafından yardım alacağını söylemiştik. Bu fragmanda da bunu görmüş olduk. Uzun analizimizin 10. bölümde Eşref'in Nusret Ağa'ya yaptığı sonu beğenenler, yani Nusret Ağa bu sonu hak etmişti diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Fragmanı izledikten sonra, bu arada Yandex'te olduğu için bazı tarayıcılardan izleyemediğiniz fragmanları dizi biter bitmez sizler için hemen kanalımızda tabii ki yayınlayacağız. O yüzden bildirimleri açıp abone olabilirsiniz. Fragmanda da gördüğümüz üzere evet, Çiğdem komiserle başkomiser arasında büyük bir silah çekişmesi var. Silah patlıyor. Orada biri veda edecek. Peki kim veda edecek? Fragmanda görmediğiniz detaylara teker teker geçelim. Fragmandan da görüleceği üzere dizimizde iki tane çaresiz bir karakter var. İki çaresiz karakter denize düşen yılana sarılır hesabı birbirlerine yardım edecek. Biri Çiğdem, biri de Kadir. Evet, Çiğdem öyle tehlikeli bir hal aldı ki herkesi öldürecek kıvama geldi planı için ve planının ne olduğunu, aslında asıl planının ne olduğunu da bahsedeceğiz. Kadir de Eşref'i öldürmek için herkesle sulh olacak bir karakter. İkisini bir araya getirdiler ve sonunda da ortaya dehşetül vahşet, sezon finalinde ortalığı yıkacak bir sezon finali bizleri bekliyor. Şimdiden sizlere bu ilk spoilerımız olsun. Bazı detaylara değinmemiz lazım ki fragmanda kimin vurulduğunu böyle anlayalım. İlmek ilmek işleyelim sizlere sevgili dostlar. Öncelikle Çiğdem komiserden başlayacağız. Çünkü bir sonraki 11. bölümün baş kahramanı, yani bol bol Çiğdem'i göreceğiz. Onunla ilgili hemen detaylara geçelim. Çiğdem Eşref'i seviyor ve Eşref'le ilgili onu seveceğine dair bir ümidi var. Yani Nisan'ın aslında Eşref'e kendini aşık ettir demesinin sebeplerinden bir tanesi de buydu. Yani Eşref Rüya'yı unutabilir, bunu görmek istiyordu ama tahmin edemediği şu olay var. Eşref bu bölümde Çiğdem komisere öyle sözler sarf etti ki bu onun bütün planını alt üst etti. Yani bütün planı Eşref'le ilgili tamamen değişti. Değişti içinde de Kadir'le görüşecek. Peki ne değişti? Daha önce Eşref'in ölmesini istemiyordu. Onunla ilgili ümidi vardı. Artık öyle sözler söyledi ki Eşref onunla ilgili ümidini kaybetti ve tabii ki onu öldürmek isteyen Kadir'le işbirliği yapacak. Fragmanda da zaten bunu görüyoruz. Bu da şu demek, Çiğdem çok tehlikeli bir hal aldı.
Gelelim şimdiki fragmana. Fragmanda bir sahne görüyoruz. Özellikle Nisan başkomisere Çiğdem'le ilgili bazı şeyleri itiraf ediyor. Üstünkörü bir şeyler anlatacak. Başkomiser de Çiğdem'in evinin yolunu tutuyor. Bakın fragmanda aslında şuradaki sahne, gördüğünüz fotoğraftaki sahne sanki Çiğdem'le başkomiser arasında bir silah sesi duyuyoruz. Sanki burada da Çiğdem vuruldu havası veriyor. Aslında burada benim tahminim Çiğdem vurulmadı, başkomiser vuruldu. Yani Çiğdem başkomiseri öldürebilir. Bu da aslında kesilip montajlanan yer, yani ilkten Çiğdem'in evine girişindeki an olabilir. Benim birinci spoilerım sizlere bu olsun. Yani başkomiser burada eve girerken çekiliyor. Daha sonra olaylar oluyor. Orada vurulup öldürülüyor Çiğdem tarafından. Bunu montaj yerlerini değiştirerek bize ters köşe yapmak istemişler fragmanda. Onun da altını çizelim. Sevgili Eşref Rüya izleyenleri, zaten fragmanda da görüyoruz. Çiğdem'in daha sonra Kadir'le de işbirliği yaptığını, aslında orada sağ salim çıkanın Çiğdem olduğunu, muhtemelen burada büyük ters köşe var. Ters köşelerden biri, bir tanesi bu. Sizin tahmininiz ne bu sahneyle ilgili videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Gelelim Çiğdem konusuna. Eğer Çiğdem ölmezse ve özellikle de baş düşman kan kardeşim dediği Kadir'le, yani Eşref'in kan kardeşim dediği Kadir'le de işbirliği yaparsa artık ok yaydan çıktı. Öyle bir sezon finali bizleri bekliyor ki muhtemelen Kadir'in tesbihindeki dinleme cihazını da çözecek kişi Çiğdem olacak ve böylelikle de bir adım öne geçecek Kadir, Eşref'i ya da Eşref'in sevdiği yanındaki dostlarından birini öldürebilir ya da vurabilir. Bu da sizlere sezon finaliyle ilgili ilk duyumumuz olsun. Eşref Nusret Ağa'yı öldürdü ve özellikle de racon aleminde belirli bir saygınlığa eriştikten sonra yoluna devam ederken hiç beklenmedik bir olay gerçekleşecek. Tabii ki yeni düşman. Niye yeni düşman dedik? Çünkü Nusret Ağa çok büyük bir uyuşturucu baronu ve silah kaçakçılığının sisteminde önemli adamlarından biriydi. Onun adamları öldüyse de tabii ki onun yerine birileri gelecek ve tabii ki yeni gelen kişi de Eşref'ten intikam almak isteyecek. Çünkü Nusret Ağa'nın ölmesiyle birlikte sistemleri çökme tehlikesi geçirdi. Bu da Eşref'in yeni düşmanlar edindiğini, daha büyük düşmanlar edindiğinin altını çizelim. Sezon finaline doğru gelecek yeni düşmanın kim olduğunu sizlere bir sonraki videomuzda haber aldığımızda anında yapacağız ve Instagram hesabımızdan da tabii ki anlık story atacağız. İki taraftan da takip edebilirsiniz. Sizce hangi oyuncu yakışır bu büyük düşman? Karakter kim olmalı? Videonun altına düşüncenizi, isimlerinizi beyan edebilirsiniz.
Gelelim Nisan olayına. Nisan özellikle Eşref'in ona aşık olduğunu öğrendi ve yaptığı yolda, yani zorunlu olarak kardeşi için çıktığı Çiğdem'le Çiğdem'in durumunu da gördü. O gizli odaya girdikten sonra Çiğdem'in manyak biri olduğunu da gördü. İyicene pişman oldu. Özellikle de Eşref'in ona hissettiklerinden dolayı kendisi de zaten Eşref'e aşık oldu. Çok büyük bir pişmanlık içinde ama nasıl kurtulacağını, çünkü yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal durumu var. Yani kime güveneceğini bilmediği için onun başkomiserine doğru gitti. Çünkü biliyor ki Çiğdem başkomiserinden gizli bir şeyler yapıyor. Üstünkörü bir şekilde başkomiserine söyledi ve maalesef başkomiseri her şeyi öğrenmesine rağmen o da Çiğdem'in öldürdüğü kişiler arasına girecek. Yine Nisan'ın eli kolu bağlı olmuş olacak. Yani Çiğdem'in ağına düşmeye devam edecek. Aslında sizlere hani Çiğdem ve başkomiser arasında kim öldüğüne dair spoiler veriyorduk ya, bu da kanıtından biri. Çünkü başkomiser her şeyi öğrendikten sonra mutlak bir şekilde ortadan kaldırılması lazım ki senaryo ilerlesin. Orada da böyle bir durum olacağını düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili düşüncenizi de videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Böyle uzun videoların gelmesini istiyorsanız da tabii ki like atarak, beğenerek videoyu sayılarınızı, bir de hype, yani hype özelliğimiz var. 3 noktayı tıkladığınızda hype yapabilirsiniz. Bizleri önerilene çıkarabilirsiniz. Böylelikle de biz de bol bol uzun videolar atabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.